Merhabalar sevgili gezginler. Hayalinizdeki o mükemmel yurt dışı seyahati. Ama vizeniz reddedildi. İşte bu cümle hepimizin en büyük korkusu. Peki neden bu kadar çok başvuru reddediliyor? Gelin en yaygın hatalara birlikte bakalım ve Hift Travel'ın sihirli dokunuşuyla bu sorunları nasıl ortadan kaldıracağımızı görelim. En başta eksik veya hatalı belgeler, tek bir eksik evrak veya yapılan ufacıcık bir hata bile redde sebep olabilir. Tüm hayallerinizi suya düşürebilir. İkinci en yaygın sebep ise finansal yetersizlik. Hesap hareketlerinizi veya yeterli birikiminizin olmaması konsolosluk için kırmızı bayrak. Üçüncüsü, seyahat amacınızın belirsizliği. Nereye gidiyorsunuz? Neden gidiyorsunuz ve ne yapacaksınız? Bunlar net değilse şüpheler oluşur. Ve maalesef en kötüsü önceki vize ihlalleri. Eskiden yaptığınız küçük bir hata şimdi önünüze çıkabilir. İşte tam da bu noktada Hift Travel devreye giriyor. Biz sadece danışmanlık hizmeti sunmuyoruz. Güvence de veriyoruz. Belge kontrollerini uzman ekibimiz milimetrik titizlikle inceler, hatayı bulur ve düzelttirir. Finansal planlama mı? Hiç sorun değil. Size özel finansal evrak hazırlığı konusunda da yol gösteririz. Seyahat amacı mı? Başvuru niyet mektubunuzu öyle bir hazırlarız ki seyahat amacınız kristal net bir şekilde anlaşılır. Geçmiş endişeler mi? Durumunuz ne olursa olsun en doğru başvuru stratejisini belirler, sizin için yaparız. Ayrıca itiraz sürecinden yeniden başvuruya kadar her adımda size rehberlik ediyoruz. Reddedilme sebebinizi analiz edip bir önceki başvurunuzu sağlam temeller üzerine kuruyoruz. Hayallerinizde ülke ülkeye adım atmak için daha fazla beklemeyin. Hemen bize ulaşın. Vize başvurunuzda da riske atmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.